Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Müge Anlı'da kehanetlerle dolu dolandırıcılık, geri döndürme, bağlama, aşık etme, soğutma ve evlilik konularının hepsinin bulunduğu bir dosyayı sizin için derledik. ATV kanalında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert izleyicisi duydukları karşısında şok oldu. Yasemin Çınar'ın annesi GÜLSEREN Çınar'ın kendisini Medyum Ali Akyıldız olarak tanıttığı şahısın etkisi altında kalarak varını yoğunu kaybettiğini ileri sürmesiyle ortaya çıkanlar gündemi bomba gibi salladı. İşte Müge Anlı'daki kehanetlerle dolu dolandırıcılık ağındaki detaylar. Müge Anlı ile Tatlı Sert'te Yasemin Çınar annesi GÜLSEREN Çınar'ı aramaya gelmişti. 56 yaşındaki GÜLSEREN Çınar Aydın'da kaybolmuştu. Kızı Yasemin annesini bulmak için Müge Anlı'ya başvurdu ve Yasemin Çınar'ın iddiasına göre tanıştığı bir hocanın Gülseren Çınar'a sende tılsımlar var, onun etkisindesin demesi üzerine GÜLSEREN Çınar bulunduğu yerden tüm birikimiyle Almanya'dan ayrılıp Türkiye'ye geldi. Yasemin Çınar annesi ve babasının Almanya'da yaşadıklarını, her şeyin iyi olduğunu ve bir gün Aydın'a gittiğinde tüm birikimleri, ev ve arsalarını satarak kayıplara karıştığını anlattı. GÜLSEREN Çınar'ın hocaya inanarak ne dediyse yerine getirdiğini söyledi. Müge Anlı ekibi ise Gülseren Çınar'ı buldu. 28 Eylül Müge Anlı programında buluşan anne ile kız duygusal anlar yaşadı. Canlı yayında kavuşan anne kızın arasında kısa süreli bir gerginlik yaşandı. Anne Gülseren Hanım 6 senedir kızını görmediğini, istese kendisini görebileceğini söyledi. Ama ilginç olayın perde arkası Müge Anlı'da aydınlandı tabii ki. Yasemin Hanım ise annesine ulaşamadığını, sürekli aradığını anlattı. Müge Anlı'nın sorusu üzerine 20 milyonluk senet imzaladığı ortaya çıktı. Sorularla köşeye sıkışan GÜLSEREN Çınar neden imzaladığını hala söylemedi. Ancak kızı Yasemin Çınar'ın tehdit edildiğinden şüphelendiğini ifade etti. GÜLSEREN Çınar yıllarca eşi tarafından psikolojik baskıya uğradığını, korktuğunu ve yalnız kalmak istediğini söyledi. İddiaların odağındaki kişi canlı yayına bağlandı ve Gülseren Çınar'ı tanımadığını iddia etti. GÜLSEREN Çınar da bu iddiayı doğruladı ve Mehmet Hoca diye birini tanımadığını söyledi. Gülseren Çınar'ın Müge Anlı ekibine söyledikleri ise bizi şaşırttı. Elimin üzerinde Allah'ın imzası var. Ben seçilmiş kişiyim. Her erkeği etkileyecek alımlı muhteşem kadınım dedi. Yasemin Çınar ise annesinin sözde hocayı Almanya'daki hesabından 91 euro çektiğini, Kuşadası'ndaki yazlığını başkasına devrettiğini anlattı. Yasemin Çınar annesi kaybolduktan sonra babasının geri kalan malları kurtarabilmek için boşanma davası açtığını ancak ellerinde avuçlarında bir şey kalmadığını iddia etti. Gülseren Çınar'ın İzmir'de gittiği medyum onu Afyonlu Mehmet Hoca isimli kişiyle tanıştırdı. GÜLSEREN Çınar tüm iddiaları yalanlarken flash bir kararla gerçekleri itiraf etti. İddiaların odağındaki kişilerle canlı yayında yüzleşti ve dolandırıldığını söyledi. Sürekli karşı tarafa para verildiğini ve kendisinin de kandırıldığını itiraf etti. İddiaların odağındaki Gözde Yıldız'ın ablası Harika Tekke ise canlı yayına bağlandı. Söyledikleri herkesi şaşırttı. Yeni hayat vaadinden değil, aşık olduğu için kandırıldı dedi.
Müge Anlı canlı yayının ardından Yasemin Çınar ile annesi Gülseren Çınar İstanbul Adalet Sarayı'na giderek savcılığa suç duyurusunda bulundu. Ve şu merak konusu olan Yasemin Çınar ile annesi Gülseren Çınar'ın kaybettikleri mal varlığını geri alıp alamayacakları. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.